Sayın seyirciler, Balıkesirspor yarın on üç otuzda Çorumspor'la karşı karşıya gelecek. Kırmızı beyazlı ekip ligin yirmi birinci haftasında oynanacak Çorumspor deplasmanı için hazırlıklarını tamamladı ve yola çıktı. Çorumspor maçı öncesi Balıkesirsporlu futbolcular geçtiğimiz hafta alınan Urfaspor zaferini değerlendirdi. Futbolcular Çorum maçı öncesi iddialarını dile getirdiler.
Yaklaşık on dokuz haftadır da gerçekten başarılı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bizim hedeflerimize hiçbir sapma olmadı, olmayacak da. Biz e, pazar günü e, rakibimiz olan e, bir takımı mağlup ettik. E, ve bundan da sevinçli ve gururluyuz gerçekten. E, bundan sonra da hedeflerim sadece Urfa maçıyla kal-, kalmayacak. E, biz kendi aramızda konuşmalarımızda bir seri yakalamak istediğimizi hep söylüyoruz. E, bu seriyi de yakalayacağımıza inanıyoruz.
Urfa maçında başkanımıza sözümüz vardı. Daha doğrusu benim bir sözüm vardı. İlk maçtaki olaylardan dolayı. Onun da vermiş olduğu bir e, heyecanla e, dediğiniz gibi bütün takım olarak zaten müthiş bir mücadele gösterdik. Zaten mücadelemizi sahaya yansıttığımız zaman kalitemiz ortaya çıkıyor. Bu kalite farkıyla da zaten e, maçları farklı kazanıyoruz. E, hani ben maçtan sonraki röportajda da söyledim. Urfaspor değil, o gün orada e, Real Madrid veya Barcelona atıyorum herhangi bir takım bile olsa biz onu e, o sahada yenecektik zaten. E, onun için de çok mutluyuz. Yolumuza devam ediyoruz. E, arkadaşlarım da dediği gibi önümüzde bir Çorum maçı var. Kolay gibi gözüküyor. Ama şampiyonluk işte bu maçlardan geçiyor bence. E, bu maçta da puan kaybetmemek gerekiyor.
Gerçekten Urfa maçı tribündeydim ama yani arkadaşlarımın verdiği mücadeleyi gördükçe daha fazla ıslandım. Yani o mücadele gerçekten Urfa maçı herkes iki kişilik oynadı. Yani yukarıdan maçı kazandık ama bende de bir burukluk vardı. Keşke ben de oynasaydım. Takımıma bir katkıda bulunsaydım diye. Ama gerçekten o maç yani o maç bizi şampiyonluğa götürür diye düşünüyorum ben. Geride kalan işte Çorum maçı inşallah ya o maçı da aynı şekilde oynayıp kazanmak istiyoruz.
Balıkesir halkı arkamızda olmasını çok istiyorum. Ve sezon sonu şampiyon olmak istiyorum mesela. İkinci kez şampiyonluk yaşamak çok istiyorum. İnşallah sezon sonu bu şampiyonluğa ulaşırız.
Şöyle diyeyim, hani gerek taraftarıyla gerek yönetimiyle gerek kamu kurum ve kuruluşlarıyla bir bütün olan Balıkesir'de Balıkesirspor'da oynamaktan ciddi anlamda mutluyuz. Yani bütün takım olarak mutluyuz. Kendi aramızda da birbirimizi çok seven bir ekibiz. İnşallah bu şekilde devam edip kazanma, kazanmamız gereken maçları kazanarak sezon sonu ipi göğüsleyeceğimizi düşünüyorum. Taraftarlara da tekrar teşekkür ediyoruz. Herkesin ortak görüşü, bizi destekledikleri sürece biz bu işin sonuna mutlu bir şekilde ulaşacağız.